Binlerce yıllık tarihi, el değmemiş tabii güzellikleri, doğası kadar renkli kültürüyle de yaşayan ve yaşatan Anadolu'nun gizemli kenti Burdur. Yöre kadınlarının maharetli ellerinde elle eğrilerek ip haline getirilen yün ve kıl, kilime, çantaya, divan yastığına ve diğer nadide el sanatlarına dönüşür. Bunun yanı sıra en eski el sanatlarından bakırcılık da şehir merkezindeki Bakırcılar Çarşısı'nda varlığını sürdürmektedir. Halk oyunlarındaki hareketlilik, yöresel kıyafetlerin renkliliği ve canlılığı her zaman ilgi odağı olmuş, Gölhisar ve Dirmil, Teke zortlatması, Serenler, Alyazma ve Afşar zeybekleriyle adını duyurmuştur. Kendine has özelliğiyle bölgede yetişen su kamışından yapılan müzik aleti sipsi ayrı bir yer tutar. Kabak kemane ve cura da Teke yöresinin olmazsa olmazlarındandır. Burdur oldukça zengin mutfak kültürüyle de kanıtlamıştır kendini. Burdur şişin lezzeti ceviz ezmesiyle tamamlanır. Tarhanası, testi kebabı, bucak salebi, haşhaş, kenevir ve kabak helvası Burdur'a gitmek için ayrıca bir nedendir. Gölhisar'da kavurma ve çörek otu kahvesiyle Ağlasun'da alabalık damağınızda unutulmaz bir lezzet bırakır. Burdur taşıdığı doğal değerlerle çok özel bir konuma sahiptir. Bahar başka olur bu diyarda. Çeşit çeşit kuşlar sarar gökyüzünü. Çiçekler bir başka açar. Yaylalarında hayat bambaşka. Mesire alanlarında keyifli zamanların geçirildiği, yayla şenliklerinin coşkusunun her yere yayıldığı yepyeni bir çekim merkezidir Burdur.
Kolay gelsin. Balıklar nerede?
Balıklar <laughs> barajda.
Kuzuyu mu avladın barajdan?
Kuzuyu avladım.
Ne bu, oğlak mı?
Kuzu.
Kuzu mu? Kesmişler bir de onu böyle güzel pişsin diye.
Kestim, çöp şiş yaptım. İçinde bürüt yağı var ya.
Evet.
Onu yanmasın diye bir şey ettim. Çöp şiş gibi soktum buraya bak. Dastar gibidir yani.
Yörüklerimiz kuzuyu çevirirken etrafına ya hani eğer bir kayanın ovuğu değilse taş örer mesela.
Hı.
Sebebi daha yumuşak olsun diye mi? Hem rüzgar almasın hem ısı muhafaza olsun diye burada.
Şimdi şu taş baksana sıcaklık vuruyor yani kebaba.
Tekrar vuruyor.
Vuruyor.
Bu da işte böyle sırık kebaplarını daha yumuşak hale getiriyor.
Ha.
Kolay gelsin Ülke abi.
Sağ ol, sağ ol.
Az sonra bakacağız inşallah tadına.
İnşallah.
Türkiye'de yemek denince en kıdemli yemek keşkek.
Heh.
Tatlıda da aşure.
Heh, tamam tamam.
Asırlık lezzetlerimiz. Şimdi aşureye Bunları mı katacağız anne?
Hemen. Bunları katacaksınız, siz katacakmışsınız.
<laughs> Ben mi katayım?
Ha, ver bana, ver bana, kat, kat bakalım.
<laughs> Sen tut. Sen tut. Terledim. <laughs> Yahu bu keşke yapmak zor da aşureyi yapmak da hiç kolay değilmiş. Böyle efendim taşana kadar diyor malzeme ekleniyor yani.
Evet.
Yok yok, bu tamamlanıyor. Şu keşkek meselesine de bir değinelim bakalım. Keşkekte neler oluyor? Keşkek ne durumda anneciğim?
Keşkek mi? Suyunu katarız, keşkeğini de katarız oğlum. Karıştırırız, karıştırırız, karıştırırız. Bu kadar da yağı da atarız içine, doldururuz.
Buğday dövdünüz mü?
Dövdük, dövdük, değirmende üyüttük. Hiya.
Değirmenciye gidiyor, öğütülüyor, getiriyor.
Evet, getiriyoruz ele. Hiya.
Ondan sonra başlıyor. Tereyağı da orada bir güzel eriyor, kızarıyor.
Evet, evet, hiya. Eriyor, kızarıyor.
Şimdi bunu sadece tereyağını mı vermemiz kaldı?
Evet. Bu kadar verdik bu yol içine. Bunu da hindi tabaklara kattığımızda üstüne dökeceğiz tabakların.
Biraz daha mı?
Hiya, hiya.
Süs olması için, süs olması için.
Döküyoruz. Bu pişecek, hazır olacak. Elinize sağlık annelerim. Hadi biraz da hamur işleri diyelim. İşte Türkiye'nin en lezzetli ayranı bu çamın gövdesinde oluyor.
Evet.
Tereyağı mı olmuş o?
Tereyağı oldu.
Ayran?
Ayran da o.
Hem ayran hem tereyağı.
Tereyağı da oluyor, ayran da oluyor.
Hemen gösterelim yağını, artık çıkmış. Bak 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 bak, burada ne var içinde? İşte tereyağı olmuş. Hem tereyağı oluyor hem ayran oluyor. Elinize sağlık ablacığım.
Afiyet olsun.
İşte hamur işlerinin merkezindeyim. Şimdi çok kalabalığız. Çok kalabalığız bugün. O yüzden bayağı gözleme yapması lazım annelerimizin. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Burada bezeler hazırlanıyor. Peki o nedir? Ne var içinde?
Ispanak var, pırasa var, soğan var.
Hepsini karıştırdınız.
Evet, hepsini karıştırdık.
Yeşil.
Evet.
Orada hazırlanıyor.
Çökeleğimiz var.
Çökelek de var, peynir de var içinde.
Ve var. Pul biberimiz var. Var.
Açılıyor.
Evet.
Burada içleri dolduruluyor ablalarımız tarafından.
Evet. Evet.
Sonra geliyor pişmeye. Burada bir güzel pişiyor saclarda.
Burada ateşi yaktık.
Odun ateşinde.
Üstünde gözlemeleri yapıyoruz. Böyle gelinler yazıyor.
Gelinler mi yazıyor?
Gelinler yazıyor.
Gelinler yazıyor, kaynanalar pişiriyor.
Evet. Kaynanalar pişiriyor.
Ah dizim yanmıyor. Efendim yapraklı barajı manzaralı çok hoş yemekler anlatacağız. Yani Gölhisar'ımızın, bu güzel köyümüzün, İbecik köyümüzün insanını gördünüz. Şimdi hem hoş sohbetliler hem de çok maharetliler. Çok güzel hazırlıklar var burada. Bayağı iddialı yemekler yapacağız sizin için. Mesela Melahat ablam bize tatlı yapacak. Ne tatlısı?
İrmik helvası yapacağız.
İrmik helvası yapacak. Cevriye ablam bize ne yapar?
Etli karışık soğanlı yemek.
Çok mu karışık?
Çok karışık canım, kaç tane baksana.
O zaman zor yemek.
Tabii.
Ama kesin çok lezzetli.
<laughs> Sultan ablacığım burada.
Kuzu ciğer pilavı yapacağız.
Peki neyle başlıyoruz anlatmaya size bu güzel manzara eşliğinde? İlk yemeğimiz üfeleyeceğiz.
Üfelemeç çorbası.
Üfeleme çorbası.
Evet.
Şimdi önceden galiba su kaynıyor burada.
Evet.
Malzemelerimiz üfelenmiş bir hamurumuz var.
Evet.
Bu hafif nemlendirilip değil mi? Elle böyle ovalamaç da deniyorlar. O maç da deniyor Anadolu'da. Burada da üfeleme. Buradaki ismi.
Evet.
Diğer malzemelerimiz nedir?
Soğanla pembeleştireceğiz.
Evet.
Suyun içine koyacağız.
Salçamız mı?
Salçamız var.
Biber salçası mı?
Evet. Toz biberimiz var.
Toz biberimiz, biber salçamız, zeytinyağımız, üfelediğimiz unumuz, soğanımız, malzememiz bu kadar.
Evet. Soğan, ay, zeytinyağımız, un, soğanım.
Bu bir çorba mıdır?
Evet.
Hazırlamaya başlıyoruz. Sıdık ablamız soğanımızı salçamızla beraber pişirdi.
Evet.
Şimdi hamur vakti mi geldi?
Şimdi şimdi onu pembeleştireceğim içine katıp da.
Hamuru da kavuracağız.
Biraz koyulaştığı kadar.
Kıvamına gelince kadar.
Kıvamı gelince hazır yani.
Evet.
Ona belli bir süre veremiyoruz.
Evet.
Ocağın durumuna göre değişir. Kıvamını siz anlayacaksınız. Elinize sağlık Sıdık ablacığım.
Afiyet olsun.
Sağ olun.